Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur Külliyatından Lem'alar adlı eser, bu eserden 24. lema içerisinde birinci nükte okunacak. Birinci nükte, Risale-i Nur'un en mühim bir esası şefkat olmasından Nisa taifesi, şefkat kahramanları bulunmaları cihetiyle daha ziyade Risale-i Nur'la fıtraten alakadardırlar. Ve lillahil hamd bu fıtri alakadarlık çok yerlerde hissediliyor. Bu şefkatteki fedakarlık, hakiki bir ihlası ve mukabelesiz bir fedakarlık manasını ifade ettiğinden, şimdi bu zamanda pek çok ehemmiyeti var. Evet, bir valide, bir anne, veledini, çocuğunu tehlikeden kurtarmak için hiçbir ücret istemeden ruhunu feda etmesi ve hakiki bir ihlas ile vazife-i fıtriyesi itibariyle, onun yaratılıştan gelen annelik vazifesi itibariyle kendini evladına kurban etmesi gösteriyor ki hanımlarda gayet yüksek bir kahramanlık var. Bu kahramanlığın inkişafı ile, bu kahramanlığın ortaya çıkması ile hem hayat-ı dünyeviyesini hem hayat-ı ebediyesini onunla kurtarabilir. Fakat bazı fena cereyanlarla, bazı menfi, olumsuz, kötü akımlarla o kuvvetli ve kıymettar seciye inkişaf etmez veyahut suistimal edilir. Evet, bu şefkat kahramanlığı seciyesi inkişaf etmez, inkişaf etse de kötüye kullanılabilir. Yüzer numunelerinden bir küçük numunesi şudur. O şefkatli valide çocuğunun hayatı dünyeviyede tehlikeye girmemesi, istifade ve fayda görmesi için her fedakarlığı nazara alır, onu öyle terbiye eder. Oğlum paşa olsun diye bütün malını verir, hafız mektebinden alır, Avrupa'ya gönderir. Fakat o çocuğun hayatı ebediyesi tehlikeye girdiğini düşünmüyor ve dünya hapsinden kurtarmaya çalışıyor, cehennem hapsine düşmesini nazara almıyor. Fıtri şefkatin tam zıttı olarak o masum çocuğunu ahirette şefaatçi olmak lazım gelirken davacı ediyor. O çocuk, niçin benim imanımı takviye etmeden bu helaketime sebebiyet verdin diye şekva edecek. Çocuk şikayetçi olacak. Dünyada da terbiye-i İslamiye'yi tam almadığı için validesinin harika şefkatinin hakkına karşı layıkıyla mukabele edemez, belki de çok kusur eder.
Eğer hakiki şefkat suistimal edilmeyerek, o şefkat kötüye kullanılmayarak biçare veledini hapsi ebedi olan, sonsuz bir hapis olan cehennemden ve idamı ebedi olan dalalet içinde ölmekten kurtarmaya o şefkat sırrı ile çalışsa, yani çocuğunu sonsuz bir idam olan dalaletten, imansızlıktan, inançsızlıktan o şefkat sırrı ile kurtarmaya çalışsa, o veledin bütün ettiği hasenatının bir misli, o çocuğunun yapacağı bütün iyiliklerin bir misli, validesinin defteri amaline, amel defterine geçeceğinden, validesinin vefatından sonra her vakit hasenatları ile ruhuna nurlar yetiştirdiği gibi, ahirette de değil davacı olmak, bütün ruhu canı ile şefaatçi olup ebedi hayatta ona mübarek bir evlat olur. Evet, insanın en birinci üstadı ve tesirli muallimi onun validesidir. İnsanın birinci öğretmeni ve en etkili öğretmeni onun annesidir. Bu münasebetle ben kendi şahsımda kat'i ve daima hissettiğim bu manayı beyan ediyorum. Ben bu 80 sene ömrümde 80 bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum ki, yemin ediyorum ki en esaslı ve sarsılmaz ve her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir ki o dersler fıtratımda adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Sair derslerimin, diğer derslerimin o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek bir yaşımdaki fıtratıma ve ruhuma merhum validemin ders ve telkinatını şimdi bu 80 yaşımdaki gördüğüm büyük hakikatler içinde birer çekirdek esasiye müşahede ediyorum. Ez cümle, meslek ve meşrebimin dört esasından en mühimi olan şefkat etmek ve Risale-i Nur'un da en büyük hakikati olan acımak ve merhamet etmeyi o validemin şefkatli fiil ve halinden ve o manevi derslerinden aldığımı yakinen görüyorum.
Evet, bu hakiki ihlas ile hakiki bir fedakarlık taşıyan validelik, annelik şefkati suistimal edilip, kötüye kullanılıp, masum çocuğunun elmas hazinesi hükmünde olan ahiretini düşünmeyerek, muvakkat, geçici, fani şişeler hükmünde olan dünyaya o çocuğun masum yüzünü çevirmek ve bu şekilde ona şefkat göstermek, o şefkati suistimal etmektir. Evet, cam şişesini elmasa tercih etmek. Tabii ki o şefkati suistimal etmektir, kötüye kullanmaktır.